Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tümer, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü güncel enerjimizde aklımızdaki kişinin en derin bilinçaltında neler varsa bize tek tek aktarmasını rica edeceğiz ve bize aktaracak arkadaşlar. Yapmanız gerekenler abone olup tüm bildirimleri tıklamanız ve benden her daim haberdar olmanız. Birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım olursa açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi gözlerinizi kapatın. Aklınızdaki kişinin ismini üç kere söyleyin. En derin bilinçaltında ne varsa bize tek tek yansıtsın arkadaşlarım. Hazırsanız başlıyoruz. İzleyene ve dinleyene özel bir açılım yapacağım arkadaşlarım. Aklınızdaki kişinin ismini söyleyeceksiniz. Söyleyeceksiniz. Onun en derin bilinçaltında ne varsa size tek tek yansıtacağım canlar. Hadi bakalım. Ee, kalbinden geçenler, düşüncelerinde ne varsa, size yaklaşımları, size bakış açısı neyse bize tek tek açıklasın. Kendi güncel enerji akışlarını ve olası vurgular, olası geçmişler, yaşanmışlıklarınız ve olası geleceklerle alakalı bize söylemek istedikleri tüm detaylı bilgileri aktarsın diyorum arkadaşlarım. Ve e, netleştirsin bize olan düşüncelerini, özlemini, ne hissediyorsa, şu anki güncel durumunda nelerle uğraşıyorsa bize tek tek vermesini istiyorum. He, bu video sizin karşınıza ne zaman çıkarsa arkadaşlarım zamanlı ve zamansız bir açılım olacaktır. Bu arada niyetlenin, aklınızdaki kişinin ismini söyleyin ki onun enerjileri tam net buraya yansısın canlar. Başlıyoruz. Hazır mıyız? Hazırsak ben de açılıma geçiyorum canlarım. Ama ne diyorum? Ee, sadece ismini söyleyin. En azından düşüncelerini daha net görelim. Siz de anlayabilin arkadaşlar. Bunu demek istiyorum sadece. Öncelikle arkadaşlarım bakın burada aklınızdaki kişinin kendini ön planda, yani bu ismini söylediğiniz kişi etrafınca, yani etrafındaki insanlar tarafından dikkat çekmeyi çok seven, kendisini ön planda tutmayı çok seven bir kişi olarak adlandırabilirim. Ve burada bazı olaylarınız olmuş. Özellikle bazı olaylarınız nedir? Ee, sizin ona çok fazla değer verdiğiniz bazı konular ya da ilişkilerinizle ilgili değer verdiğiniz, ilerletmek istediğiniz, çaba, çaba ürettiğiniz, uğraştığınız bir takım olaylarınız var. Belki yıllarca görüşme enerjileriniz, enerjileriniz var. Geçmişiniz var. Belki beş yılınızı verdiniz, belki on yılınızı verdiniz, belki iki yılınızı verdiniz. Hani ben diyor sana zamanımı verdim, yani bunu bana nasıl yaparsın diye kafanızda kocaman bir soru işareti oluşmuş bir enerjiler var burada. Öncelikle E, ama merak etmeyin, yani e, burada o kadar böyle e, gidilecek tek bir yer var diyor. Yani zaten sizi e, gidilecek tek bir insansın. Yani benim senin için düşüncem, son yer sensin, tek adım atacağım kişi sensin. Yani ciddi olarak düşündüğüm kişi sensin diyen bir aklınızdaki kişi var. Ama şu an için hayatında olgun bir karakter olduğunu söylüyor. Yani onun hayatına çok müdahale eden, belki onun ortak arkadaşları vardır. Onunla görüşmesini istemiyorsunuzdur. Belki kötü yerlere itme ya da sizin istemediğiniz mevkilere, mekanlara sokması, sokması ya da e, kafasını karıştırdığını düşünüyorsunuz. Aklınızdaki kişinin yakın arkadaşı, olgun bir karakter e, ve o insanla görüşmesi biraz sizi üzmüş ya da o insanın yanına gittiğinde sen bana bunları yaşatıyorsun diye adlandırdığınız bir enerjiniz var. Evet, doğru. Şimdi bazı arkadaşlarımızın bir kayıp enerjileri olmuş. Özellikle ihaneti görmüş olabilirsiniz. Ee, bir aldatılma ve bu ihanetle alakalı bir sıkıntılar yaşamış olan arkadaşlarımız var. Yani ihanet nedir? Ee, sevdiğiniz kişi tarafından bazı kayıplara uğramış olabilirsiniz. Belki ona çok büyük destek oldunuz. Belki para verdiniz, çok büyük sıkıntılarını giderdiniz. E, maddi manevi çok destek olmanıza rağmen bu ihaneti bana nasıl yaşattın, bu yalanı bana nasıl söyledin ya da o insanla nasıl görüştün, sen bana bunu nasıl yaşatabilirsin gibi bir izlenim enerjisi görüyorum. Hemen şuradan baktığımda arkadaşlarım, eğer ki evliyseniz, bir yuva kurma enerji içerisindeseniz ya da e, sabırlı olmanızı istiyorum. Belki e, eş, e, sevdiğiniz kişiniz, eşiniz, sevdiğiniz ya da e, hayatınızda yıllarca beraber olduğunuz, zamanınızı geçirdiğiniz bir kişiden bir zarar, bir ihanet, acabalarınızın olduğu e, bir ihanetle karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Ama merak etmeyin, e, sabırlı olursanız, fevri kararlar vermezseniz zaten ikinci bir şans evresine gidip ve yuva enerjini gitme döngülerinde olacaksınız. Eğer ki bir ihanet e, döngünüz ortaya çıktıysa, bu yuvada bir evlilik var ise yine de sabırlı olmanızı istiyorum. Çünkü burada bir çocuk vurgusu, e, sabır gerektiren bazı gerekçeler olabilir, para kayıpları vesaire, kaçırılan enerjiler. Bunlara da birazcık dikkat etmeniz gerekiyormuş canlarım. E, belirsizlikleriniz var ise, yani bir yuvanız varsa, çocuklarınız var ise ve bir ihanet girdiyse bu evliliğe, bu enerjiye e, ve bu eşinizin hayatında e, sık sık görüştüğü ya da e, bir takım kaçamakları, eve uğramamaları ya da e, sizden soğutması, yani ya, düşüncelerin ayrı olması, yatakların ayrı olması ya da e, Yani bir şekilde uzaklaşma vurgular enerjilerine gitmiş olabilirsiniz ve sizin bir şüpheniz var. Bunu ihaneti e, ya da bir kayıp enerjisi, bir şeyleri fark etme eylemine gidecek misiniz arkadaşlarım? Ama ne diyor? Sabırlı olmanız gerekiyor. Evet, şüphe ettiğiniz, kafanızı kurcalayan ne var ise bu sizin karşınıza çıkacak imiş. Bekleyin ama sabırlı olun e, ve fevri hareketlerde bulunmayın. Senin eline, çünkü eğer fevri davranırsan bazı kayıplar yaşarsın. Bu para kayıpları olabilir, çocuk kayıpları olabilir ya da e, bir sıkıntı enerjileri var. E, eğer sabırlı olursan bu ilişki düzene girecekmiş durumları var olan arkadaşlarımız gündemde. Hemen şuradan bakıyorum arkadaşlarım. Onu da niyetlendirelim. Of of. Evet. Aklınızdaki kişi öncelikle paraya çok önem veren bir kişi. Ya da para kralı, para, paralarla alakalı meslek dalları ya da parayla uğraşma, finansal konular, e, işleri gereğiyle hep böyle para, şu param olsa şunu yaparım, böyle yaparım. Para, parayı seven bir karakter açıkçası aklınızdaki kişi. Ve bu ilişkide güven problemleriniz çok fazla. E, çabalama enerji içerisindesiniz ama çok kavgalarınız olmuş. E, aynı zamanda bu mücadele, mücadele ediyorsunuz. Hani artık düzenli bir ilişki istiyorum. E, çok güzel bir gün geçiriyorsunuz. Pat, hemen böyle bir kavga, bir gürültü, bir ufacık bir tartışmada bir sıkıntı. E, hep bir çare arama enerjisine siz oluyorsunuz. Özellikle tartışmalarınız iletişimlerle alakalı oluyor. E, iletişimlerinizi kurarken birazcık daha sakin, sabırlı enerjiler içerisinde olabilir misiniz arkadaşlarım? Ki iletişime geçme eğilimindeyken bunu da yaşamış olan arkadaşlarımız da var. Evet, şu an bir uçurumun kenarında olduğunu söyledi aklınızdaki kişi. E, iletişimde de evet diyor, ben sana bir şeylerden bahsedeceğim. Biraz zaman var, bana e, zaman ver. E, biraz zamana ihtiyacım var ama hepsini tek tek sana ayrıntılı bir şekilde e, anlatacağım. Ama anlatacağım konular özellikle iletişimlerle ilgili olacak ve yolculuklarla ilgili olacağını da söylemek istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Hemen şuradan baktığımda ise aklınızdaki kişi kendi işinin patronu, patronu ise, kendi işine ait bir e, iş fonksiyonları var ise, hayatında başka bir kadından şüpheli, şüphe ediyorsanız evet var ve devam etme ve enerjisi içerisindeymiş arkadaşlarım. Maalesef gördüğünüz üzere bir kadın enerjisinde olduğunu söylüyor. Eğer aklınızdaki kişi kendi işini yapıyorsa, kendi iş fonksiyonlarına uğraşıyorsa, bir kadınla alakalı bir şüpheniz varsa acaba tekrar görüşecekler mi ya da görüşüyorlar mı gibi bir eylem içerisindesiniz. Evet arkadaşım, bu insan bunlarla tekrar güncel e, durumlarda tekrarlanma durumlar içerisinde olacakmış. Hemen şuradan bakalım.
Bazı arkadaşlarımız iletişime geçmek istiyor. İletişime geçeceğiniz kişi, yani aklınızdaki kişinin e, geçmişi ve etrafında e, bu ilişkiyi onaylamayan bir kadın enerjisi var. Bu kadına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Eşit vurgularda olduğunuzu söylüyor. Belki düşünce olarak, fikir olarak, iletişim olarak her ikiniz de iletişime geç, geçeceksiniz. Ama e, belki imkansızlıklarınız var, karma enerjileriniz var e, ve bazı olayların ortaya dökülmesi, bir düşman kazanma eylemini de geçmiş olabilirsiniz. Hayatınızdaki kişilerin yanındaki kişiler tarafından, e, dişil enerji tarafından bir sinsilik görebilir misiniz? Burada dikkat etmeniz gereken bir takım olaylar ve söylemler söz konusu var. İletişime geçebilir aklınızdaki kişinin e, hayatındaki olan bir kişi sizi arayabilir, sizin canınızı sıkabilir, e, sinsilik yapmak için tehdit enerjiler savurabilir. Buna birazcık dikkat etmeniz gerekiyormuş canlarım. Hemen şuradan bakıyorum. Bu ilişkide yasak aşk var arkadaşlarım. Üçüncü kişilerin köklü müdahaleleri olacakmış ilişkinize. Ya da kalp kırıklığı yaşadıysanız, bir ayrılık yaşadıysanız, üçüncü kişilerin enerjileri ortamdaysa, eğer evliyseniz, başkasıyla görüşüyorsanız, bakın burada aklınıza kişinin ismini söylediyseniz, köklü, tehlikeli durumlarla karşı karşıya kalır mısınız? Utanç enerjiler gündemde olabilirmiş. Burada dikkat etmeniz gereken bir süreç var arkadaşlarım. Burada aman dikkat diyorum. Ee, geçmişte gizlediğiniz, gizli saklı yaşadığınız ne varsa ortaya çıkma eğilimi olabilirmiş. Bu on beş günlük enerjilerde olabilir ya da Şubat'ın on yedisine kadar bir takım olaylarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ya da Ocak on yedide ne olduysa onun gündemleri tekrarlanabilirmiş. Dikkat etmeniz gerekiyor. Ya da geçmişte bu takım olaylar, döngüler de yaşayan arkadaşlarımız var ise, e, kalp kırıklığı, tehlikeli durumlarla karşı karşıya kaldıysanız, e, bu eşiniz olur, sevdiğiniz kişi olabilir. E, tekrarlanma enerjisi ve bu kişinin tekrar onun hayatına, yani olacak mı dediğimiz kişi, evet gündeme girebilirmiş. Şimdi gelelim asıl onun duygularına ve düşüncelerine, sizin hakkındaki enerjilerine. Şimdi arkadaşlar ne dedik burada? <clears throat> Onları yorumladık. Şuradan bakalım. Duygu olarak ne hissediyorsun aklınızdaki kişi? Size karşı duygu olarak ne hissediyorsa bana tek tek versin diyorum. Öncelikle ben evet sana bir yalan attım. Bakın bir yalan, yalanı var. Size attığı bir yalanı var aklınızdaki kişi. Özellikle isim olarak söyler, e, söyler isim arkadaşlarım. İsmin içerisinde S harfi, e, A, E harfi, A harfi, M harfi ve T harfleri olan arkadaşlarım var ise. Şuradan bakıyorum. Ters olarak çevirirler, çevirirsem K, E, M, N, A harfleri dedik. İ harfi, S harfi, M harfi, L harfi ve E, İ de söyledik. Şimdi arkadaşlarım bu e, bir yalanı yakalayacaksınız. Aklınıza kişinin ismi içerisinde bu harfler var ise üzüleceğiniz bir olay olacakmış. Bir şey, iletişimle alakalı bir şey yakalayabilmeniz an meselesi, an meselesi. Belki altı gün, Altı, belki altı gün önce, belki de altı on altı yirmi altı vurgularda bir şey şüpheleniyorsanız, bir araştırma eyleminiz varsa aklınızdaki kişiyle alakalı, bunu çok yakın bir zaman içerisinde yakalanmış ya da yakalanma enerjileri ortada olacakmış. Bakın yakalanma vurguları söz konusu var burada. Aman dikkat diyorum. Bakın bu e, açtığım enerjilerde de geldi. Utanç enerjisi ve kalp kırıklığı, tehlikeli durumlar vurguları geldiği için burada <laughs> yakalanmak an meselesi, dikkat etmeniz gereken bir olay var. İzleyen arkadaşlarım dikkat etsinler. Ee, ve burada aklınızdaki kişi size bir yalan atacak. Bir yalanın içerisinde bulacaksınız kendinizi. Belki gittiği yolla, iletişim kurduğu kişilerle e, yalan attığı bir konu varsa gittiği yolculuklarla ilgili ya da söylediği söylemler ya da görüştüğü kişilerle alakalı o yalan neyse ortaya çıkacak ve siz bunu okuyacak ve iletişimle öğrenecekmişsiniz. Köklü dönüşümleri olmuş aklınızdaki kişinin. Bu dönüşümler özellikle bazen hata yaptığını fark ettiğini ve bir şekilde size bir iletişimle geleceğini, bir özürle geleceğini söyleyebilirim. Çünkü bir hatası var, bir yalanı var, bir yakalanması var. Hatasının farkında, belki sizden uzaklaştı, belki sizin kıymetini uzaklaştıktan sonra kıymetinizi anladı ve bir şekilde sizin ağınıza, yani sizin döngünüze tekrar gelecek ve bu köklü dönüşüme siz şahit olacakmışsınız canlarım. Hemen şuradan bakar isem, ee, evet, bir dostunuzdan destek alacaksınız ya da ortak düşündüğünüz, ortak olduğunuz, yani ortak arkadaşlarınız var ise e, ve sizin yanınızda olacakmış bir konuyla alakalı başka konular, yani e, sizin destek, destek yani sizin için iyilik yapacağını bir dostunuz sayeniz, sayesinde ya da bir ortak arkadaşınız var ise onunla ilgili bir döngü içerisine girecek misiniz arkadaşlarım? Bir destek alacakmışsınız. E, burada aklınızdaki kişinin bir baba faktörü enerjisi var. Belki kendi babası olabilir ya da sizin babanız olabilir. Bir ailelerde bir sıkıntı gündemde. Eğer ciddi bir beraberliğe adım atmak istiyorsanız bazı sıkıntılar gündemde olacakmış. Burada dikkat etmeniz bir takım söylevler ve aile faktörlerinde başrol oyuncusu baba faktörü, anne faktörü olabilir. Atalardan gelen bir karmik durumlar olabilir. Ee, babasından ya da anne enerjisinden. Siz e, bu enerjide, yani onun belki bir ailesi varsa, belki baba olabilir, kendisi baba olabilir aklınızdaki kişinin. Merak ediyorsunuz bunun evliliği nasıl ya da bunun ailesi nasıl, çok merak ediyorum diye bir söylemleriniz var arkadaşlarım. Merak ettiğiniz konu neyse arkadaşlar, e, farklı boyutlarda aslında sizin hani o gördüğünüz görseller, telefonda baktığınız fotoğraflarla alakası yok hayat enerjilerinin. Çok farklı bir döngüsü var. Mutlu mu sanıyorsun? Hayır değilim diyor. Çünkü Bir takım olaylar söz konusu. Özellikle e, bana burada bir kısa döngünün içerisinde olduğunu söyledi. Bir takım olayların gündemde olduğunu söyledi. E, ve ben öyle bir e, sıkıntıdayım ki, öyle bir çıkmazın içerisindeyim ki diyen, e, sanki böyle hani yıllar önce kitleyip hani böyle üstünü battaniyelerle gizlediğiniz, hani bir sandık gibi böyle açmaktan böyle korktuğunuz, e, duygularınızı ortaya çıkartmak eğilimi var aklınızdaki kişi. Yani böyle hani çok geçmişinizde olabilir, belki geçmişinizde bir takım olaylar, geçmişinizdeki kişi olabilir bu insan, aklınızdaki kişi. Ee, böyle hani onlar artık açılmış, duyguları ifşa olmuş böyle. Hani öyle bir modda ki dokunsanız böyle aklınızdaki kişi ağlayacak modda. Çünkü hayallerinde ve kalbinde hep sizin olduğunu söyledi. Ee, ve bir şeyleri sorguluyor. Geçmişini sorguluyor, hatalarını sorguluyor. Kısa döngüde yani ben bunu, ben bu hayatı nasıl seçtim ya da ben bu, bu döngüye nasıl gittim? Keşke daha önce böyle davransaydım. Hani bir takım, yani nasıl diyeyim, kendisini bulmaya çalışan bir eylemi var açıkçası. Belki karmik enerjiler, belki hayatlarına aldığı kişinin yanlış insan olduğunun farkına varması, belki, belki güven problemleri, belki para enerjileri. Hani bir takım böyle yuva enerjisinde olup da ben ne yaptım, ben bu hataya nasıl düştüm eylemleri var. Ha, sizin için mi? Hayır, kendi hayat enerjisiyle alakalı belki bir ihanetler ortaya çıktı. Ya da böyle karmik enerjiler gündemde var. Geçmişinizdeki bir bağ vurgusu e, ama sizin bir bilinme enerjileriniz gündemde olabilir. He, bu şu, şöyle de olabilir arkadaşlar. Geçmişte e, çok birbirini seven iki insan e, e, ciddi anlamda böyle e, sarılmış vurgular dedi. Hani e, bir sabır vurgusu dedi. Yani bizim biraz sabırlı olmamız gerekiyor, acele etmememiz gerekiyordu gibi gibi eylemler var. Ama aniden patadan böyle bazı konular elde, dış etkenlerden duyumlar, sizin hakkınızdaki söylemler, sizin geçmiş vurgularınız, onun geçmiş hayattaki enerjileri kafasını çok karıştırdığını söylüyor. Dönemsel dedim ya burada böyle hani o sandıktaki o üstüne battaniyelerle böyle gizlediği şeyler neyse böyle e, açmaya korkuyor yani, anladınız mı? Hani o sizden gelecek olan duygularını anlatmaya, size iletişime geçmeye bir korkusu var. Yani sanki böyle hayatındaki ailevi faktörlerinden, kendi hayat enerjisinden korkan bir karakter olduğunu söyledi. Ama merak etmeyin diyor. E, şu an diyor uçurumun kenarında, yani böyle e, dedim ya hani Kaybolmuş gibiyim ya, neredeyim ben diyor, kayboldum sanki. Böyle bir uçurumun kenarında uzaktan size baktığını, hani o gördüğün görseller aslında diyor ki hani öyle değil tam, e, tam anlamıyla. Ha bir tak bazen anlayabiliyorsun, ben biliyorum ki bak sizin hissiyatlarınızın çok kuvvetli olduğunu biliyor ve rüyalarına giriyorsunuz arkadaşlar. Bakın rüya alemi, rüya döngüleri, bir şekilde hani o rüyalarda hep böyle sizden uzaklaşan, sizden kaçan enerji şu an böyle daha böyle rüyalarda bile daha yakın olmak istiyor. Daha böyle sarılmak istiyor sanki size. Ee, çok enteresan bir kısır döngünün içerisinde sıkışmış kalmış bir aklınızdaki kişi var açıkçası. Hani bu döngüden nasıl kurtaracak kendisini, Allah yardımcısı olsun diyorum. Çünkü çok böyle karmik vurgularda arafta kalan, hani deriz ya böyle e, sağa mı gitsem, sola mı gitsem, önüme düş, hani öne mi gitsem, hani düz mü gitsem yoksa geriye mi gitsem, hani bir takım böyle arafta kalan insan hani e, çıkış yolu aramak ister, böyle e, hep böyle enerjiler karmik olur ya, öyle bir kısır döngünün içerisinde arkadaşlarım. Ama bir e, belki bir anne enerjisi bu zamana kadar hep böyle bir sıkıntı yaşatmış. Ama artık hani bir de şöyle bir enerji var. Artık hani sen mutlu ol. Hani bu valide ya da anne enerjisine gelen hani bir destek vurgusu da gündemde olacak aklınızdaki kişiye. Ve siz bile şaşırabilirsiniz bu enerjiye. Çünkü e, hayat enerjilerinde bir takım sıkıntılar gündemde olmuş aklınızdaki kişi. Belki para kayıpları yaşadı. Şu an için ciddi bir e, şey var. Bir haber bekliyorsunuz. Aramasını bekliyorsunuz belki. Belki bir özür bekliyorsunuz ki bu özürler gelecek, bir ihanet, bir yalan ya da e, bu ilişkinizde bir takım e, kalp kırıklıkları var ise bu öz, bir özür bekliyorsunuz. Yani bir affetme, bana öyle bir gelsin ki pişmanlığını göreyim, o gözyaşını göreyim diyor, diyen arkadaşlarım. Evet, bunu gelecek, bu göreceksiniz. Ama şu anki ruh hali, bir takım olaylar var. Aile, ailesel, kendi yapısal kayıplar vesaire olaylar gündeminde aklınıza kişinin. Bir dostundan yardım alacak. Belki bir dostundan cesarete gelerekten size bir adım atacak arkadaşlar. E, aklınızdaki kişi köklü değişimlere sebebiyet verecekmiş. Sadece yapmanız gereken sadece sabırlı olmak. Merak etmeyin. E, şu an için aklınızdaki kişi yavrucuğum bir çare arama enerjisine düşmüş durumda. E, çıkmazın içerisinde belki kendi hayat enerjisiyle alakalı bir karmik vurgularda olduğunu söyleyebilirim. Evet, iletişime geçeceksiniz. Biraz e, gitgelli enerjileri var. Yol mesafeniz olabilir. Kendi hayat enerjileriyle alakalı bir zafer. Hani kendi çabamla bir şeyler yapmak istiyorum. Çünkü bir takım insanlara bağ olmak ya da bağlı kalmak istemiyorum. Kendi iş fonksiyonlarını kurmak isteyebilir ya da çalıştığı ortamda, aynı ortamda çalışıyor olabilirsiniz. Bir takım kayıplardan korkuyor olabilirse atma enerjisiyle alakalı, yani bir adım atma enerjisiyle alakalı. Ee, Bir yuva kurmak istemiş. Belki e, size hep hayatında hani bir aile, bir yuva kurma, bir hani hep bu eylemde olmak isteyen bir aklınızda kişi var açıkçası arkadaşlar. Ama e, dediğim gibi kendisini hep böyle ön planda tutmayı çok seven bir aklınızdaki kişi. Evet, sizi bir kalp kırıklığına uğratmış e, ama yine de bu kalp kırıklığına uğrattığı için pişman, yanlış bir döngüde olduğunu söyledi. Ama e, önem verdiği şeylerden bir tanesi para enerjisi ve bunun için çok mücadele etmiş ama artık mücadele etme enerjileri sizin döngünüz, sizin müjde, e, sizin mücadelenizi verecekmiş. Ona gitse de buna gitse de en son liman sizin limanınız, yani sizin yanınıza gelme eylemi enerjisinde olacak arkadaşlar. Ve burada e, bir takım tehlikeli durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Eğer ki aklınızdaki kişinin hayatında başka insanlar var ise e, üçüncü kişilerin Üçüncü kişilerle alakalı bir yakalanma, bir kavga vesaire, bir sinsilik görebilir misiniz? Burada dikkat etmeniz gereken bir takım olaylar var. Evet, sizi asla unutamadığınız, size karşı hep hayatında olmasını istediği kişilerden bir tanesiniz. Ee, sizin için birçok insanla kavga etmiş, belki kendi ailesiyle, ailesi ile bile kavga ettiğini. İletişime geçecek çok yakın bir zaman içerisinde, merak etmeyin. Karanlık enerjilerden sonra beyaz sayfa açılacak. Sadece yapmanız gereken tek şey sabırlı olun, fevri hareketlerde bulunmayın. E, neyle karşılaşırsanız karşılaşın. E, ve hesap sormaktan ziyade daha ılımlı, daha sakin, daha böyle kendinizi geri çekerekten bir mod oluşturabilirsiniz ve aklınızdaki kişinin döngüsünden çıkmasına sebebiyet verebilir misiniz arkadaşlar bu şekilde. Ee, izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışık ile kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.